Şımart Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün sosyal medya üzerinden bizlere yöneltmiş olduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Teknolojik ürün alırken nasıl karar vermeliyiz? Bu soruya sadece teknolojik ürün olarak bakmamamız gerekir. Ne tarz bir ürün alacak olursak olalım en başında doğru bir araştırma yapmalıyız. Araştırma yapmadan önce ihtiyaçlarımızı tam olarak belirlemeli ve ihtiyaçlarımıza göre kararlar vermeliyiz. Ürünleri özelliklerini kıyaslayarak ve daha sonrasında fiyat ölçülerini belirleyerek bu tarz doğru bir araştırma yapabiliriz. Akıllı ürünlere gerçekten ihtiyacımız var mı? Akıllı ürünler hayatımıza girmeye başladığından beri hayatımızın birçok alanını kolaylaştırmaktadır. Zamanla hayatımıza daha fazla entegre olan akıllı ürünler gün geçtikçe hayatımızı hem daha fazla kolaylaştırmaktadır hem de güvenlik gibi zaruri ihtiyaçlarımızı karşılamaktadırlar. Örneğin akıllı sensörlerimiz sayesinde biz hiç orada yokken bile evimize giren hırsızı saptayabilir ve buna göre erken bir şekilde önlem alabiliriz. Ya da robot süpürge gibi etrafımızı temizleyebileceğimiz bir ürün sayesinde biz evde yokken dahi temizlik ihtiyaçlarımızı ortadan kaldırabiliriz. Telefon uygulaması ile ilgili herhangi bir sorunumuz olduğunda Şımart Teknoloji bunu çözebilir mi? Şımart Teknoloji uygulamasının yazılımı tamamen bize ait olup herhangi bir problemle karşılaştığınızda direkt olarak bunu bizlere bildirebilirsiniz. Yazılım ekibimiz probleminizi en kısa sürede çözümleyerek direkt olarak uygulamamız üzerinden yeni güncellemeleri sizlere ulaştırmaktadır. Elektronik ürün şansı diye bir şey var mıdır? Tabii ki vardır. Üretim sürecinde ne kadar fazla test yaparsak yapalım, ürünler nihai tüketicilerin eline ulaştığında kullanım aşamasında herhangi bir şekilde arıza verebilmektedir. Bu yüzden ürünü satın aldığınız yerin garanti ve teknik destek kapsamının sizin için ideal olduğuna dikkat edin. Herhangi bir sorumuz olduğunda ya da sorun yaşarsak sizlere nasıl ulaşabiliriz? Şımart Teknoloji'ye çalışma saatleri içerisinde telefonla, WhatsApp'la ya da mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ekip arkadaşlarımız sizlerin sorularını en kısa sürede cevaplandırarak problemleri çözmenize yardımcı olacaklardır. Aldığım ürünü herhangi bir nedenden ötürü iade etmek istersem edebilir miyim? Bu konuda sahipsiz markalar yüzünden ülkemizde çok ciddi deformasyonlar yaşanmaktadır. Şımart Teknoloji'den aldığınız ürünleri hangi sebeple olursa olsun 14 gün içinde iade etmek istediğiniz zaman koşulsuz şartsız bir şekilde iade edebilirsiniz. Tabii ki burada yasal süreçlerin işin içine dahil olduğu fiziksel bir hasar gelmeme koşulu ön plandadır. Şımart Teknoloji ürünlerini nereden satın alabilirim? Şımart Teknoloji ürünlerini web sitemiz üzerinden Hepsiburada, Trendyol, GittiGidiyor ve N11 gibi sanal pazar yerleri üzerinden satın alabilirsiniz. Satın aldığınız platform ne olursa olsun garanti ve teknik destek kapsamları her yerde aynıdır. Bir ürünü aldıktan sonra tekrar üretilmezse yedek parçaya ulaşabilir miyiz? Şımart Teknoloji'den aldığınız ürünlerin üretimi dursa dahi 5 yıl boyunca bütün parçalarına yine aynı şekilde Şımart Teknoloji'den temin edebileceksiniz. Yedek parçaların fiyatları ne durumda? Ürünlerin kendisinden daha mı pahalı? Şımart Teknoloji olarak yerli bir firma olduğumuz için diğer muadillerine göre her zaman hem ürün fiyatlarımız hem de sarf malzemelerinin fiyatları diğer markalara göre çok daha uygun olacaktır.
Ürettiğiniz ürünlerden en fazla hoşunuza giden hangisi ve neden? İlk ürettiğimiz ürün olduğu ve günlük hayatımda en fazla kullandığım ürün olduğu için Katya Robot Süpürge diyebilirim. Katya Robot Süpürge aynı zamanda Türkiye'nin ilk yerli robot süpürgesi olma unvanına sahip bir robot süpürgedir. Videonun açıklama kısmında Katya Robot Süpürge incelememizi de izleyebilirsiniz. Garantiye gönderdiğim ürünü ne kadar bekleyeceğim ve herhangi bir ücret talep edilecek mi? Garantiye gönderdiğiniz ürün fabrikamıza ulaştıktan sonra 2 iş günü içerisinde probleminiz ne olursa olsun çözümlenir ve size ulaşması için tekrar kargoya teslim edilir. Bu süreçte herhangi bir ücret ödemezsiniz. Üstelik siz nerede olursanız olun kargo şirketinizi evinize çağırarak bulunduğunuz yerden ayrılmadan garanti ve teknik destek kapsamındaki tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Şimdi son sorumuza geldik. Aldığımız elektronik ürünlerin gerçekten garantisi var mı? Yoksa diğer markalarda olduğu gibi sizin de mi peşinize düşmemiz gerekir? Şımart Teknoloji'den aldığınız bütün ürünlerin TSE standartlarında 24 ay garanti ve teknik destek hizmeti vardır. Ürünleri satın aldıktan sonra ne olursa olsun bizlere 24 ay içerisinde ulaşabilir ve bu hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Ayrıca birçok tamirat ve tadilat gibi bakımı iyi niyet garantisi altında da yine ücretsiz olarak yapmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Şımart Teknoloji içeriklerinden ilk siz haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, Şımart'la kalın.
Şımartan Teknoloji.